kısaları var. Fes Ramazanda dört hasleti çok yapın. Emir bu. Haslatan turduğun ebi ma rabbekum. İkisiyle Rabbinizi razı edeceksiniz. Ve haslatan la gine abikum alima. İkisi zaruri ihtiyacınız Allah'tan mutlaka isteyeceksiniz. Dört şeyi çok yapın. Bir. Feşahadetü en la ilahe illallah. Kelime-i şehadet çok okuyun. İkincisi. Fel istiğfar. Çok af isteyin. Af olmamış kalmayın. Üçüncüsü cenneti çok isteyin. Dördüncüsü cehennemden çok sığınır. Yani bunu bilmiyorum orada topladık mı da toplamak lazım onu yani bir arada. Yani siz akıllı adamsınız. Size yine ben burada o zaman kitapta toplamadıysam da söyleyeyim. Yani nasıl oluyor biliyor musunuz? Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü estağfirullah Allah'ım inni eselükel cenneh ve e'ûzü bike minen dördü burada bu hadisteki dört şeyi çok yapının dördü de ne oldu burada işte bu dediğim ama yani keşke akıl etseydik yazsaydık ya yani o e, şeyi topladık mı demek istiyorum hadis-i şerifleri yazdım da bakayım toplamak aklıma gelmedi sonra e, Seyyid Malik'e Hazretleri Rahmetullahi Aleh, onun bir kasetinde sohbet kasetinde dinledim baktım dördünü cem etmiş öyle zikrettiriyor milletine uyanıktı o ya yaparsınız inşallah He? en la ilahe illallah estağfirullah Allahümme enne cenne ve aüzübüke minen nar aüzübüke minen narı bilmese bile ecirni minen biliyorsunuz ecirni minen nar da aynıdır kurtar ben. cennet istemek nasıl şehadeti biliyorsunuz İstiğfarı biliyorsunuz Cennet iste cehennemden sakınmayı biliyorsunuz. Allah'ın mecirni. Ne tamam. Kaldı cennet istemek. Cenneti nasıl istiyorsunuz? Allah'ın meyni es elükel cenne. He? Zor mu? Kolay, Kolay ya Allah'ın meyni es elükel cenne ya. Ve hatta edhil nil cenne. Cennete girdir beni. Bu kadar. He? Sonra üçünü Arapça bir yarısında Türkçe kaptırmayın yani. Ama Türkçe de deseniz olur mu? Olur çünkü namazın içinde değil. Namaz